C D info diye bir sayfa yapacağız. Bu sayfada e, C D'lerin e, işte drop down listi olacak. Kullanıcı burada o drop down listten bir C D seçecek ve o C D'nin bilgileri server tarafından gelecek. Server tarafında ise C D'lerin bilgilerini biz X M L dosyasına tutacağız. Böylece kullanıcı buradan bir C D seçtiği zaman server gidecek, X M L'den okuyup kullanıcıya getirecek. Önce H T M L sayfamızı yapalım. Add new item diyorum. Buradan H T M L sayfasını seçiyorum. C D info dedim sayfamın adına. Buraya bir tane etiket koyalım. Bir de drop down list koyalım. Şuraya select C D diyelim. İki nokta üstü. Yanına bir tane select list koyalım. Alta da yine bir div koyacağız. Bunun içerisine de C D info will be listed here diyeceğiz. Source'a gidelim. Source'a bunların isimlerini verelim. Bu select'imizin adı C Ds olsun veya D D L C D olsun. Name'e gerek yok. I D bizim için yeterli. Şu div'in adını da verelim. Div I D eşittir txt hint diyelim. Sonra option'ları yazalım. Option value eşittir eksi bir, select one, Şöyle üç tane C D'nin adını yazdık sanatçının. Bundan sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Bundan sonra JavaScript dosyamı, JavaScript'imi yazmaya başlıyorum. Yine bu head tagının içerisinde script tagımı açıyorum. Text JavaScript. Bunun içerisinde değişkenimizi tanımlayalım. X M L H T T P diye. Bunu herhangi bir function içerisine tanımlamıyorum. En üstte tanımlıyorum. Çünkü bu, bu script tag'ın içerisindeki tüm functionlarda kullanılacak. O yüzden bunu global olarak tanımlıyorum. Function show C D str diye bir fonksiyon yapıyorum. Bu ne zaman çalışacak? Bizim aşağıdaki e, drop down listimiz e, listimizin onChange eventi gerçekleştiği zaman, şurada onChange eventi gerçekleştiği zaman bunu çağıracağım. Buna da tabii neyi göndereceğim ben? Select ad, kullanıcının seçtiği şarkıcının adını göndereceğim. O yüzden buraya parametre olarak str almasını söylüyorum bu fonksiyonu. Ondan sonra ben burada şunu kontrol edeceğim. İlk önce kullanıcının gönderdiği str e, dolu mu boş mu? Ve eksi bir mi değil mi? Onu kontrol edeceğim. Aynı dün yaptığım gibi. Eğer bir ise, eksi bir ise zaten bir şey yapmayacak. Direkt return edecek. Eksi bir değil ise çalışmaya başlayacak. O yüzden if str eşit eşit eksi bir ise bu durumda e, document get element by id txt hint nokta inner H T M L eşittir boş olsun. Boş olsun. Ee, sonra return etsin.
Zaten eksi bir değil ise bu durumda X M L H T T P objemiz size eşittir get X M L H T T P obje fonksiyonunu çağıracağız. Hemen onu yazalım. Şimdilik bunu commentleyelim. Aşağı iniyorum. Buraya yeni bir function daha yazıyorum. Ee, get X M L H T T P object diye. Get X M L H T T P object. Bu get X M L H T T P object'in görevi neydi arkadaşlar? Ee, bize browser'ın türüne bağlı olarak bir X M L H T T P objesi geri döndürüyordu. Eğer döndüremezse null diye geri dönüyordu. Biz de onu diğer tarafta kontrol edip browser'ınız Ajax'ı desteklemiyor diye kullanıcıya haber veriyorduk. Burada da bir tane X M L local X M L H T T P oluşturuyorum. Try catch bloğu ile önce Internet Explorer e, yedi X M L H T T P, Opera ve Safari için kontrol ediyorum. Eşittir new X M L H T T P request. Bu ne zaman çalışıyordu? Firefox, Opera, Safari ve Internet Explorer yedi sıfır ve sonrası için çalışıyor. Eğer ki gelen kullanıcının browser bunlardan biri değil ise o zaman catch kısmına düşüyor. Catch kısmında tekrar bir try açıyordum. Burada da neyi kontrol ediyorum? Internet Explorer altı sıfır ve üzeri için new ActiveX Object M S X M L iki nokta X M L H T T P diyordum. Internet Explorer altı ve üzeri için. Eğer burada da hataya düşerse bu durumda Internet Explorer beş ve üzeri için, beş nokta beş ve üzeri için X M L H T T P objesi yaratmaya çalışıyorum. Bunda kullanacağım da Microsoft X M L H T T P nesnesi. En sonunda da X M L H T T P'yi geri dönüyorum.
Bunu yazdıktan sonra tekrar yukarı çıkalım. Şu X M L H T T P command demiştik. Onun command kısmını tekrar açalım. Burada X M L H T T P eşittir get X M L H T T P obje fonksiyonunu çağıracağız. Eğer ki if X M L H T T P eşit eşit null ise bu durumda kullanıcının browser'ı Ajax'ı desteklemiyordur. Burada bir alert vereceğiz. Your browser does not support Ajax diyeceğiz. Sonra return yapacağız. Sonra tüm bu kontrolleri geçtikten sonra eğer başarıyla bunları geçebilirse kullanıcının browser'ı Ajax'ı destekliyordur ve kullanıcı bir C D'yi seçmiştir. Bu durumda biz e, server tarafına göndereceğimiz U R L'yi oluşturmamız gerekiyor. Onu oluşturalım. Var U R L diyelim. Eşittir get C D nokta A S P X U R L artı eşittir Q eşittir S T R. X M L H T T P on ready state change eşittir diyeceğiz. Burada state change metodunu vereceğiz. Onu da yazmamız lazım. Onu yazmadan önce ben yine buraya comment geliyor, comment bırakıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Buraya bir fonksiyon daha yazacağız. Function state change diye. Burada ne yapıyorduk? Bizim X M L H T T P nesnemizin beş ayrı e, state'i vardı, durumu vardı. sıfır ise henüz state, henüz X M L H T T P request'imiz initialize edilmedi demekti. bir ise initialize ediliyor demekti. iki ise e, initialize edildi, gönderilmedi vesaire. Burada bizim kontrol edeceğimiz şey şuydu. dört ise bizim request'imiz server'a gönderildi demekti.
üç ise hala proses ediliyor demekti. dört ise server'a gönderildi demekti ve tamamlandı demekti. Request işlemi tamamlandı. Biz de burada şunu kontrol edeceğiz. Request işlemi tamamlandı mı değil mi? dört mü değil mi? Eğer dört ise bize data geri gelmiş demektir. Değil ise gelmemiştir. Hala yüklenmeye devam ediyordur. Hala işlemeye devam ediyordur. O yüzden burada şöyle yapıyorum. If X M L H T T P nokta ready state eşit eşit dört ise document get element by I D txt hint nokta inner H T M L eşittir X M L H T T P response text. Geri dönen text'i veriyorum. Server'dan geri dönen text'i benim div'in içerisine yazdırıyorum. Aksi halde document nokta get element by I D txt hint nokta inner H T M L eşittir loading diyorum. Sonra tekrar yukarıya çıkıyorum. Bizim X M L H T T P onReady state change'de state change eventini, fonksiyonunu buraya veriyorum. State change fonksiyonunu. Sonra da benim X M L H T T P'yi server'a gönderiyorum. Open diyorum. Get metodunu kullanacağım. Yukarıda oluşturduğum U R L'ye göndereceğim ve bu işlemin asenkron olarak gerçekleşmesini istiyorum. Sonra da X M L H T T P nokta send diye gönderiyorum arkadaşlar. Client tarafında yapmam gereken son bir şey kaldı. O da bizim C D'miz e, select, select e, input'umuz değiştiği zaman yukarıdaki show C D metodunu çağırmak. O yüzden selection listime geliyorum. On change eventinde show C D metodunu çağırıyorum. Parametre olarak hatırlıyorsanız S T R alıyordu. S T R yerine de this nokta value dediğim zaman bu selection liste seçili olan item'ın value kısmını benim JavaScript fonksiyonuma gönderecek. Client tarafında yapacaklarım bunlar.
Şimdi server tarafına geçelim. Server tarafında da hatırlıyorsanız bizim sayfamızın adı get c d nokta a s p x olmalıydı. Çünkü U R L'yi oluştururken o şekilde oluşturmuştum. Buraya, burada solution'ıma, projeme sağ tıklayıp Add New Item diyorum. Web form'u seçiyorum. Web form'una da, da get C D diyorum. Çünkü burada onu çağıracağız. get c d nokta a s p x'i çağıracağız. Get C D A S P x'in yine koduna geliyorum arkadaşlar. Önce şunu kontrol etmem gerekiyor. String q eşittir request nokta query string q to string. Query string'deki değeri almam gerekiyor. Ama bunu yapmadan önce şunu kontrol etmem gerekiyor arkadaşlar. Request nokta query string'de q diye bir değişken var mı yok mu? Eğer yoksa bunu aldığımız zaman e, boş olmadığı için hata verecektir. O yüzden if e, request nokta query string e, q null değil ise dememiz gerekiyor ki hatayı önleyelim. Sonra bir X M L document oluşturuyorum. X M L doc nokta load diyorum. Bir tane de X M L oluşturacağım birazdan. Server nokta mappath C D katalog nokta X M L. Ben daha önceden bu X M L'i yazmıştım arkadaşlar. Onu yazdığım yerden copy paste yapıp buraya aktarıyorum C D katalog X M L'i. X M L'imizin şekli şu şekilde. Katalog var root eleman olarak. İçerisinde C D var ve C D'nin içerisinde de e, sanatçıların albümleri, hangi ülkeden çıktığı, firması ve fiyatı var. Böyle dört tane e, C D listesi var.
Şimdi ben gidip bu X M L'i çağıracağım. Get C D A S P X'e gittim. Server nokta mappath ile C D katalog X M L'i okumasını söyledim. Sonra bunun içerisinde X M L node list deyip nodes X M L doc nokta select nodes'u kullanacağım. Neyi çağıracağım bunun içerisinden? Katalog içerisinden, C D içerisinden artist bilgisi, artist bilgisi benim gönderdiğim Q olanların listesini getirsin diyeceğim. Ops. Q olanların listesini getirsin. Sonra da for each X M L node node in e, nodes for each child node, pardon, e, X M L node child node node nokta child nodes response nokta write name.
Ne yapıyorum? Kataloğun içerisinden, C D'nin içerisinden artist bilgisi, benim Q ile gönderdiğim artist bilgisi olanların listesini alıyorum. Sonra bu bana bir X M L node list dönüyor. Bu node listesinin içerisindeki her bir node'da dönmeye başlıyorum. Ve her bir node'un içerisindeki child node'larda dönmeye başlıyorum. Sonra da bu child node'lardaki node'un adını, işte title, karşısına da değerini, title değeri, country değeri şeklinde bir H T M L oluşturtuyorum. Ondan sonra da bunları B tagların içerisine yazıp geri gönderiyorum. Dışarıya gönderiyorum. Şimdi deneyelim. C D info'yu açayım. Çalıştıralım. Bakın, Bob Dylan geldi. Burada bir hata yapmışız. Ona bakarız şimdi. C D diye almış. Burada bir hatamız var. Neymiş hatamız? Ona bir bakalım. Node nokta name olmayacak. Child node nokta name, child node nokta inner text olacak. Şu yukarıdaki node'un name'ini ve text'ini yazdırmışız. Şimdi tekrar deneyelim. Evet, bakın. İki tane albüm var. İkisini de verdi X M L'in içerisinde. Hatta bunların arasına bir H R de koyduralım ki şöyle olması lazım. Evet. Böyle göstermeye başladı.